Çocuğum evdeki oyuncaklarına zarar veriyor, oyuncakları parçalıyor. Sebebi ne olabilir? Çocukların oyuncaklarına zarar vermesi birçok farklı sebepten kaynaklanıyor olabilir. Tek bir sebebi bunu icra edemeyiz. Çocuk özeline bakmak gerekiyor ama genel sebeplerini ifade edelim. Birincisi, çocuk merak duygusuyla bunu yapabiliyor olabilir. Çocuklarda merak duygusu yetişkinlere göre çok daha yüksektir. Çevresini anlamak istiyordur. Özellikle mekanik bir oyuncağı çocuk nasıl çalıştığını anlamak isteyebilir. Bunun için merak edebilir. İkincisi, çocuk bir davranış tarzı olarak, yani bir tepkisini ifade etmek için bunu kullanabilir. Bu de, tepki stresle ilgili olabilir. Stresini ifade ediyordur. Ya da bu e, tepki bir öfke davranışıdır. Yani büyüklere karşı olan öfkesini e, ifade etmek için bunu yapıyor olabilir. Bir başka sebep çocuğun sınırlarını e, belirleme çabası olabilir. Yani bana nereye kadar müsaade edecekler, ben ne yaparsam hoşgörüyle davranacaklar, bunu anlamak istiyor olabilir çocuk. Bir başka sebep çocuğun bir modelleme yapması ile ilgili olabilir. Yani bu davranışı başkasında görmüştür ve bu sebeple kendisi de buna karşılık bir davranış gösteriyor olabilir. Çocuğun bu davranışıyla alakalı, yani temel derdine mesaj vermek mi, kendini ifade etmek mi, bir şeyi anlamak mı? Bunu anlayarak çocukla ilgili bir şeye, yargıya varmak doğru olacaktır.